Evet, diğer bir dinleyicimizin yazdırmış olduğu sorusu şöyle. 7 günlük bebeğin saçlarının yanında tırnakları da kesilir mi? Kesilirse eğer bunun sadakası para değerinde mi, gümüş değerinde mi verilecek? Sünnet olan çocuk 7 günlük iken saçlarının kesilmesi, tırnaklar burada zikredilmiyor. Çünkü kesilecek kadar tırnağı olmaz zavallıcağızın, çocukcağızın, yavrucağızın. Ancak hadis-i şeriflerde saçlarının kesilmesi ve saçları ağırlığınca artık mali imkana göre eğer babasının imkanı varsa o ağırlığınca altın, eğer o imkan yoksa gümüş olarak sadaka. Tabi bugün için artık eldeki mevcut para neyse güç nispetinde sadaka olarak verilir. Bu da akika kurbanı kesilir yine imkan varsa. Çocuk 7 günlük iken akika kurbanını kesilmesi sünnettir. Ancak annenin babanın mali imkanı buna müsait değilse daha sonra da akika kurbanı kesilebilir. Daha sonra saçları tıraş edildiği zaman yine sadaka verilebilir. Ama 7. gün bunlar yapılırsa ayrıca bir sünnet işlenmiş olur. Sevabı biraz daha fazla olmuş olur. Fakat belirttiğim gibi bütün bunlar mali imkana bağlı olmaktadır. Eğer anne babanın mali imkanı müsaitse bunlar yapılabilir.